Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine değişik ve güzel örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneği yaparken 3 numara şiş kullandım. Angora bir ip ve böyle koyu kahverengi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örneğin hanımlar beden bilgilerine geçmek istiyorum. Örneği ben 4 tane örnek üzerinden kurdum. Siz önlere 6 örnek, arkaya 12-13 örnek uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olacaksınız. Angora bir iple çalışacaksınız. Bu örneği hanımlar bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, şallarda, şapkalarda, patiklerde, yani her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için 9 ilmek kullanıyoruz. 9 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna kaç tane kenar ilmeği eklemek istiyorsanız o kadar ekliyorsunuz ve ilmek sayınızı oluşturuyorsunuz. Ben alt kısma lastik uygulamadım. Direkt boncuk ilmek atma tekniğini uyguladım. Sadece yan kısma gördüğünüz gibi bir miktar kenar pat için bir ters bir düz lastik uyguladım. Yaparken de şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Ve böyle beyaz bebe ipi kullanacağım. Ve hanımlar bu bilgileri verdikten sonra örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, ben örneği gösterirken alt kısma biraz lastik uyguladım. Örneğin şu anda ben arka yüzündeyim. Bütün ilmekleri ters olarak örüp ön tarafa bir zemin hazırlayacağız. Bunun için de Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğimizin yapılışına başlıyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp zemin hazırlığını yapıyoruz. Direkt isterseniz lastiğin üstüne de uygulayabilirsiniz. Ama ben böyle birazcık bir sıra düz gidip örmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde bazı modellerde bu şekilde uygulamamız gerekebiliyor. Tabi isterseniz uygulayabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Bakın gördüğünüz gibi bir sırayı ördük. Şimdi örneğe geçiyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra bir tane ters. İlk örneğe geçiyorum. Ters ilmeğimle başlıyorum. Bir tane ters, bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. 3 tane düzümü ördüm. Yine iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum.
Bir tane doluyorum, bir tane ters. Bakın kenar ilmeğini saymıyorum. 2, 4, 6, 8, 9 ilmekle ilk örneğimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. İkinci örnek içinde bir tane tersimi ördüm. Doluyorum. 2 ilmeği birlikte sola doğru kestim. Yine 1, 2, 3 düzümü ördüm. 2 ilmeği birlikte sağa doğru kesiyoruz. Bir tane doladım. Bir tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm ve iki örneğimi de kurmuş oldum gördüğünüz gibi. Arka yüze geçiyoruz hanımlar. Bu sırada arka yüzde hiçbir işlem yapmayacağız. Bir sonraki ters sırasında işlem yapacağız hanımlar. Bunu da belirteyim. Bütün ilmeklerimizi bu sırada gördüğümüz gibi öreceğiz. İlmek sayımızda hanımlar hiçbir değişiklik olmayacak. Bunu da belirteyim. İlmek sayımız başladığımız ilmek sayısıyla devam edecek. Azalma ya da artma olmayacak. Zaten örnek hanımlar inanılmaz derecede kolay bir örnek. Herkesin uygulayacağı bir örnek. Evet, bakın örneğimizin şimdi ön yüzde ikinci sırasına geldik. Toplamda da üçüncü sırasındayız. Yine bakın kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane tersimi ördüm. Bir düz, bir doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düz, iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz, bir tersimi ördüm. Bakın yine 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmek sayımız bu şekilde devam edecek. Şimdi ikinci örnek için tersimi ördüm. Bir düz, bir tane dola, iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düz, iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet hanımlar, ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi arka yüze geçeceğiz. Arka yüzde de yine izlemenizi istiyorum. Çünkü burada işlem uygulayacağız. Daha önce de söylediğim gibi arka yüze geçiyoruz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz.
Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basarak çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Videolarıma beğeni atıp yorum yaparsanız da sevinirim. Anlamadığınız yeri sorabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyoruz ve örneğimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. Arka yüzdeyiz bu arada. Bir tane düz, bakın iki ters ve gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane ters ilmeğimin olduğu yerdeyim. İpim önde şu şekilde 3 tane ilmeği birlikte bu şekilde şişime geçiriyorum ve çıkartmadan bu 3 tane ilmekten 3 tane ilmek çıkartacağız. Bakın 1 doladım, 2, tekrar ilmek çıkartıyorum, 3. 3 ilmekten tekrardan 3 tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Kenar ilmeğim tersimi ördüm 2 tane. 2 tane de düzümü ördüm. Yine terslerimi ördüm ve ikinci örneğin üçlü tersindeyiz. Yine ipimizi öne alıyoruz. Ve yine bakın 3 tane ilmeğimin içinden 3 tane ilmek çıkartacağım. Bakın şöyle 1 doluyorum, 2, tekrar ilmek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi 3. 3 tane ilmeğimi çıkarttım. Diğer ilmeklerimiz yine dediğim gibi hiçbir işlem yapmıyoruz. Onları gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, ön yüze geçiyoruz. Bakın örneğimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi hanımlar ikinci örneğin kurulumunu göstereceğim. İsterseniz videoyu başa alıp izleyebilirsiniz. Ya da şimdi benim yaptığım gibi aynı şekilde örneğin kurulumunu yapabilirsiniz. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir tane tersimi ördükten sonra bir tane doluyorum ve iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Bakın daha önce bu arka yüzde bu 3 tane ilmeği çıkartmıştım. Bunları örüyorum. 3 tane düzümü gördüğünüz gibi yine hemen yanındaki 2 tane ilmeği sağa doğru kesiyoruz düz olarak. Bir tane doluyorum. Bir tane tersimiz ve ikinci örneğin ilk örneğini burada kurmuş oluyoruz. Bir tane tersimi ördüm. Yine dolama işlemimi yaptım. Hemen iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bakın burada yine 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm. Hemen yanındaki iki tane ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir dola, Tersimi ve kenar ilmeğimi aldım. Gördüğünüz gibi ikinci örneğinde kurulumunu bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi arka yüzü de öreyim hanımlar hemen. Ondan sonra örneğimizi bu şekilde kurulumunu da yapmış olduk. Ve örneğimiz bu şekilde ilerleyecek. Örnek dediğim gibi bakın oldukça kolay. İki sıradan oluşuyor zaten. İki sırada bir aynı işlemi tekrarlıyorsunuz. Örneğimiz bu kadar basit hanımlar. Bakın şu şekilde örneğimizi oluşturduk. Kalın iple de gayet güzel oldu. Tabii benim numaram, şiş numaram ince olduğu için biraz daha tok durdu. Sizin numaranız ipinize göre olacağı için daha iyi duracaktır. Dediğim gibi bu örneğimizin kalın iple, bu da angora iple görünüşü. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Ben beğenerek ördüm. Benim video ile ilgili, örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere hanımlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.